Soğuk, insanın kemiklerine işleyen bir kış gecesiydi. Gökyüzü, adeta siyah bir örtüyle kaplanmış gibiydi ve yıldızlar bile bu karanlığa meydan okuyamıyordu. Sibirya'nın uçsuz bucaksız ormanları, sessizliğiyle ürkütücü bir atmosfer yaratıyordu. Burada, dünyanın en izole bölgelerinden birinde, insanın doğayla başa çıkması neredeyse imkansızdı. Ancak o gece, doğanın sessizliğini bozan şey, ne bir kurt uluması ne de rüzgarın uğultusuydu. Bu, çok daha korkunç bir şeydi. Yakutistan, Rusya'nın en soğuk ve en az nüfuslu bölgelerinden biriydi. Buzullar ve tundralar arasında, insan yaşamına dair izler neredeyse yok gibiydi. Ancak bu izolasyon, bazı şeylerin gözlerden uzak kalmasına da olanak sağlıyordu. İşte o gece, bu izole bölgede, bir grup araştırmacının başına gelenler, bugüne kadar anlatılan en korkunç hikayelerden birine dönüştü. Ekip, 6 kişiden oluşuyordu. Liderleri olan deneyimli jeolog Kemal, ekibin tek kadın üyesi ve biyolog Selin, iletişim uzmanı Tolga, teknik sorumlu Orhan, tıp uzmanı Cem ve son olarak, ekibin en genç üyesi olan arkeolog Berk. Hepsi, Yakutistan'ın derinliklerinde, henüz keşfedilmemiş bir bölgede, eski bir yerleşim yerine dair izler aramak için yola çıkmışlardı. Ancak bulacakları şey, onların hayal bile edemeyeceği kadar korkunç olacaktı. Yolculukları, buzulların arasında ilerlerken oldukça zorlu geçiyordu. Araçlarının motoru, soğuğa dayanmakta zorlanıyor ve sürekli arızalanma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyordu. Ancak ekip, bu zorluklara rağmen hedeflerine ulaşmak konusunda kararlıydı. Sonunda, haritalarında işaretledikleri noktaya vardıklarında, etraflarını saran yoğun sis, onları adeta bir labirentin içine hapsetmiş gibiydi. Sis dağıldığında, ekip kendilerini eski ve terk edilmiş bir yapının önünde buldu. Burası, taştan yapılmış, üzerinde garip semboller olan bir yapıydı. Semboller, daha önce hiç görmedikleri bir dilde yazılmış gibiydi. Berk, bu sembollerin antik bir medeniyete ait olabileceğini düşünüyordu. Ancak Selin, bu yapının doğal bir oluşum olmadığını, insan eliyle yapıldığını fark etmişti. İçeri girdiklerinde, yapının içinin dışarıdan göründüğünden çok daha büyük olduğunu fark ettiler. Duvarlar, tuhaf bir şekilde ışık yansıtıyordu ve zeminde, donmuş toprağın altından gelen bir titreşim hissediliyordu. Kemal, buranın bir tür tapınak olabileceğini söyledi. Ancak bu fikir, ekibin geri kalanını pek de rahatlatmamıştı. Yapının derinliklerine indikçe, hava daha da soğuyor ve atmosfer daha da ürkütücü bir hal alıyordu. Sonunda, geniş bir odaya ulaştılar.
Odanın ortasında, buzla kaplı devasa bir kapı vardı. Kapının üzerinde, daha önce gördükleri sembollerden çok daha karmaşık işaretler bulunuyordu. Berk, bu işaretlerin bir tür uyarı olabileceğini düşündü. Ancak Orhan, kapının ardında ne olduğunu öğrenmek konusunda ısrarcıydı. Kapıyı açmak için saatlerce uğraştılar. Sonunda, kapı yavaşça açıldığında, içeriden gelen şey, hepsinin kanını dondurdu. Kapının ardında, insanlığın en karanlık korkularını temsil eden bir şey vardı. Bu, bir canavar değil, bir hayalet değil, hatta bir yaratık bile değildi. Bu, tamamen farklı bir şeydi. Ekip, gördükleri karşısında donup kalmıştı. Selin, bunun bir tür halüsinasyon olabileceğini düşündü. Ancak Cem, bunun gerçek olduğunu ve hepsinin tehlikede olduğunu anlamıştı. Hızla geri çekilmeye başladılar. Ancak yapının içindeki koridorlar, sanki onları içeride tutmak istercesine değişiyordu. Tolga, iletişim cihazlarının çalışmadığını fark etti. Dışarıyla bağlantıları tamamen kesilmişti. Sonunda, yapıdan çıkmayı başardıklarında, kendilerini yeniden yoğun bir sisin içinde buldular. Ancak bu sefer, sisin içinde bir şeylerin hareket ettiğini hissediyorlardı. Kemal, ekibi hızla araçlarına yönlendirdi ve oradan uzaklaşmaya başladılar. Ancak, geride bıraktıkları şey, onları asla terk etmeyecekti. Ekip, kamp yerine döndüklerinde, yaşadıklarını anlatmak için bir araya geldi. Ancak, her birinin anlattıkları birbirinden farklıydı. Berk, kapının ardında bir tür portal gördüğünü iddia ederken, Selin, orada hiçbir şey olmadığını söylüyordu. Cem ise, hepsinin bir tür zihinsel manipülasyona maruz kaldığını düşünüyordu. Ancak, bir şey kesindi. Yakutistan'ın derinliklerinde, insanlığın henüz keşfetmediği bir korku vardı. Ve bu korku, onları asla terk etmeyecekti. Bu hikaye, gerçek olaylara dayanıp dayanmadığı bilinmeyen bir efsanedir. Ancak, Yakutistan'ın soğuk ve izole bölgelerinde, hala keşfedilmemiş pek çok sır olduğu kesin. Belki de, bu sırlardan bazıları, asla keşfedilmemeli. Ekip, kamp yerine döndükten sonra, yaşadıklarını anlamaya çalışıyordu. Ancak, her birinin hafızasında farklı detaylar vardı. Kemal, lider olarak ekibi sakinleştirmeye çalışıyor. Ancak kendi içinde de büyük bir endişe taşıyordu. Selin, biyolog olarak gördüklerini mantıklı bir şekilde açıklamaya çalışıyor. Ancak hiçbir bilimsel teori, o kapının ardında gördüklerini açıklayamıyordu. Gece çöktüğünde, kamp alanında garip şeyler olmaya başladı. Tolga, iletişim cihazlarının hala çalışmadığını fark etti.
Dahası, cihazların ekranlarında, tıpkı yapının duvarlarındaki gibi garip semboller beliriyordu. Orhan, bu sembollerin bir tür mesaj olabileceğini düşünüyordu. Ancak kimse onları çözemiyordu. O gece, ekip üyeleri birbiri ardına kabuslar görmeye başladı. Berk, rüyasında kapının ardındaki o şeyin kendisine doğru geldiğini görüyordu. Cem, rüyasında ekip arkadaşlarının birer birer kaybolduğunu izliyordu. Selin ise, rüyasında kendisini sonsuz bir karanlıkta yürürken buluyordu. Sabah olduğunda, herkes yorgun ve bitkin bir halde uyandı. Ancak, Tolga'nın yatağı boştu. İlk başta, onun erken kalkıp etrafı keşfe çıktığını düşündüler. Ancak, saatler geçmesine rağmen geri dönmeyince, endişelenmeye başladılar. Tolga'yı aramak için kamp alanının etrafına dağıldılar. Kemal, onun izlerini takip etmeye çalışıyordu. Ancak, karlar üzerindeki izler, anlamsız bir şekilde dönüp duruyordu. Sanki Tolga, bir daire çizerek yürümüş ve sonra ortadan kaybolmuştu. Sonunda, kamp alanına geri döndüklerinde, Tolga'nın çantasının hala orada olduğunu fark ettiler. Çantanın içinde, cebinden düşmüş gibi duran bir not buldular. Notta, Tolga'nın el yazısıyla yazılmış tek bir cümle vardı. "O beni çağırıyor." Tolga'nın kaybolması, ekibin moralini iyice bozmuştu. Kemal, geri dönme kararı aldı. Ancak araçların motorları çalışmıyordu. Sanki bir şey, onların oradan ayrılmasını engelliyordu. Orhan, motorları tamir etmeye çalışırken, garip bir ses duyduğunu söyledi. Ses, tıpkı yapının içindeki titreşim gibiydi. Selin, bu sesin bir tür çağrı olduğunu düşünüyordu. Ancak, bu çağrıya cevap vermenin tehlikeli olacağını biliyordu. Berk, yapıya geri dönüp Tolga'yı bulmaları gerektiğini savunuyordu. Ancak, Cem, bunun bir tuzak olabileceği konusunda uyarıyordu. Sonunda, Kemal, yapıya geri dönme kararı aldı. Tolga'yı bulmaktan başka çareleri yoktu. Yolculukları, bu sefer daha da zorlu geçiyordu. Hava, giderek daha da soğuyor ve sis, adeta onları yutmak istercesine yoğunlaşıyordu. Yapıya vardıklarında, kapının hala açık olduğunu gördüler. Ancak, bu sefer içeriden gelen sesler daha da belirgindi. Sanki bir şey, onları içeri davet ediyordu. Kemal, ekibi bir arada tutmaya çalışıyordu. Ancak her birinin yüzündeki korku, gitgide artıyordu. İçeri girdiklerinde, Tolga'yı buldular. Ancak, onun durumu hiç de iyi değildi. Tolga, gözleri boş bir şekilde, duvardaki sembollere bakıyor ve anlamsız kelimeler mırıldanıyordu. Onu dışarı çıkarmaya çalıştıklarında, Tolga aniden bağırmaya başladı. "O beni seçti. O hepimizi seçecek."
Tolga'nın bu ani patlaması, ekibi şok etmişti. Kemal, onu zorla dışarı çıkarmaya çalışırken, yapının içinde bir şeylerin hareket ettiğini hissettiler. Duvarlardaki semboller, sanki canlanmış gibi parlıyordu. Selin, burada daha fazla kalamayacaklarını anlamıştı. Hızla dışarı çıktılar, ancak Tolga'yı yanlarında götürmeyi başaramadılar. Onu geride bırakmak zorunda kaldılar. Kamp alanına döndüklerinde, Tolga'nın çığlıkları hala kulaklarında çınlıyordu. Ekip, artık tamamen çaresizdi. Motorlar hala çalışmıyordu ve Tolga'yı geride bırakmak zorunda kalmışlardı. Kemal, son bir çare olarak, yapıyı yok etmeyi önerdi. Orhan, ekipmanlarını kullanarak bir patlayıcı hazırlamaya başladı. Ancak, bu planın riskli olduğunu biliyorlardı. Yapıya geri döndüklerinde, Tolga'nın orada olmadığını gördüler. Ancak, kapının ardından gelen sesler daha da güçlenmişti. Orhan, patlayıcı yerleştirirken, Selin, bu yapının bir tür antik hapishane olabileceğini düşündü. Belki de, içerideki şey, binlerce yıldır orada hapsedilmişti. Patlayıcı ateşlediklerinde, yapı büyük bir gürültüyle çöktü. Ancak, patlamanın ardından gelen sessizlik, onları daha da korkuttu. Sanki, yapının yıkılması, bir şeyi serbest bırakmıştı. Ekip, kamp alanına geri döndüğünde, motorların aniden çalıştığını fark etti. Ancak, bu sefer de Tolga'nın sesini duyuyorlardı. Ses, radyodan geliyordu. O sizi bulacak. O hepimizi bulacak. Ekip, motorların çalışmasıyla birlikte hızla kamp alanından uzaklaşmaya başladı. Ancak, içlerindeki korku ve endişe, onları asla terk etmiyordu. Kemal, araçlarını en yakın yerleşim yerine doğru sürerken, Selin, Tolga'nın radyodan gelen sesini hala duyuyordu. Ses, giderek daha da boğuk hale geliyor, ancak asla tamamen kaybolmuyordu. Yolculukları saatlerce sürdü. Soğuk ve yorgunluk onları tüketmişti. Ancak, sonunda bir kasabaya ulaştıklarında, kendilerini güvende hissetmediler. Kasaba halkı, onların durumunu görünce şaşırdı. Yüzlerindeki korku ve bitkinlik, her şeyi anlatıyordu. Kasabada, ekip üyeleri yetkililere yaşadıklarını anlatmaya çalıştı. Ancak, anlattıkları hikaye, o kadar inanılmazdı ki, kimse onlara inanmadı. Kemal, yapının yerini haritada işaretlemeye çalıştı. Ancak o bölgeye giden her harita, anlamsız bir şekilde bozulmuştu. Selin, yapıdan aldıkları örnekleri incelemek istedi. Ancak örneklerin hepsi, sanki hiç var olmamış gibi yok olmuştu. Tolga'nın kayboluşu ise, resmi kayıtlara kayıp olarak geçti. Ancak, ekip üyeleri, onun asla bulunamayacağını biliyordu. Tolga, o yapının içinde kalmıştı.
Belki de o şeyin bir parçası haline gelmişti. Ekip, bir süre sonra ülkelerine döndü. Ancak yaşadıkları travma onları asla terk etmedi. Berk, sürekli kabuslar görüyor ve uyuyamıyordu. Cem, tıbbi raporlara göre hiçbir şeyi olmamasına rağmen sürekli bir titreme ve endişe hali içindeydi. Selin, biyoloji alanındaki kariyerini bırakmış ve inzivaya çekilmişti. Kemal ise liderlik vasfını kaybetmiş ve sürekli olarak Tolga'nın sesini duyduğunu iddia ediyordu. Bir yıl sonra, ekip üyeleri birer birer ortadan kaybolmaya başladı. İlk önce Berk, sonra Cem, en sonunda da Selin. Kemal, onların da Tolga gibi o yapıya geri döndüğünü düşünüyordu. Ancak hiçbir iz yoktu. Sanki hiç var olmamışlardı. Kemal, sonunda yalnız kalmıştı. Yaşadıklarını anlatmak için bir günlük tutmaya başladı. Günlüğün son sayfasında şu cümleler yazılıydı. O bizi buldu. Belki de biz onu bulduk. Yakutistan'ın derinliklerinde insanlığın asla keşfetmemesi gereken bir şey var. Ve o şey artık beni çağırıyor. Tolga, Selin, Berk, Cem. Hepsi orada. Şimdi sıra bende. Eğer bu günlüğü okuyorsanız, lütfen Yakutistan'a gitmeyin. Orada, insanlığın en karanlık korkularından biri var. Ve o, sizi bekliyor. Kemal'in günlüğü, birkaç yıl sonra bir antikacıda bulundu. Ancak günlüğü kimin getirdiği bilinmiyordu. Yakutistan'a düzenlenen birkaç keşif gezisi, Kemal'in bahsettiği yapıyı bulamadı. Ancak bölgede garip olaylar hala rapor ediliyordu. Sisli gecelerde bazıları, karların üzerinde anlamsız izler gördüklerini iddia ediyordu. Ve bazen radyolardan gelen boğuk sesler hala duyuluyordu. Yakutistan olayı bir efsane miydi, yoksa gerçek mi? Kimse bilmiyor. Ancak bir şey kesin, orada insanlığın asla keşfetmemesi gereken bir şey var. Ve belki de o şey hala orada bekliyor.